Sayın Kılıçdaroğlu kendi tezinde kendince haklı olabilir. Ama bu bir kan davası falan değil yani. Şu anda birisi Cumhurbaşkanı bunun.
Evet.
Yani orada bir AKP Genel Başkanı sıfatıyla da görüşseniz şu anda tek adam rejimiyle yönetilen bir ülkede daha önce ana muhalefet lideri konumunda ama son seçimlerde de birinci parti konumuna gelmiş bir parti lideri olarak ilişki kuruyor. Burada toplumun, bizim de 8 yıllık milletvekili yaptığımız sürece bizde talepleri vardı, eleştirileri vardı. İşte bu atanamayan öğretmenler konusunda yeterince girişimde bulunmuyorsunuz. İşte bu emeklilikte yaşa takılanlar konusunda gerekli mücadeleyi vermiyorsunuz. Şunu da yapmıyorsunuz, burada yapmıyorsunuz. Toplumun böyle refleksleri vardı bize ana muhalefet olarak. Oysa ben mecliste bunları yaşamış birisi olarak verdiğimiz bütün soru önergelerini neredeyse, yani bunu gündeme alalım. İşte emeklilikte yaşa takılanları tartışalım. İşte bu astsubay emeklilerin maaş meselesini, diğer meseleler birçok konuda gündeme aldığımız arkadaşlarla birlikte hep AKP ve MHP oylarıyla reddediliyordu mecliste.
Evet.
Şimdi bu sadece bu, biz öneriyoruz, onlar reddediyor, gündeme almıyor. Biz öneriyoruz, onlar bunu toplum tam algılayamıyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, ana muhalefet partisi olarak üzerine düşeni sanki yapmıyormuş gibi bir görünüyor.
Evet.
Ama oysa şimdi objektifler farklı bir yere geldi. Şimdi bence Özgür Özel çok zekice bir şey yapıyor. Bununla ilgili girişimleri ben küstüm seninle oynamıyorum demek yerine, salı günleri grup toplantılarında karşılıklı hakaret yerine iletişim yollarını aradım. Bak, yolu açmaya çalışıyorum. Ama yolu açmama engel oluyorları halkın görmesini bekliyor. Tıpkı erken seçim isteğinde yaptığı gibi.
Evet.
Bakın erken seçim isteğinde de aynı taktik gidiliyor.
Evet. Oraya geleceğiz efendim. Onu ayrıca konuşacağız.
Yani o ayrı bir konu ama çok benzer bir şey olduğu için.
Evet.
Yani toplumun algısı burada önemli. Beklentileri ve algısı önemli. Eğer biz bu son seçimlerde birinci parti olarak çıktıysak bence şu anda Özgür Özel'in bu genel başkan değişiminden sonra toplumdaki algının doğru algılamasına verdiği mesajlardan kaynaklı.
Evet.
Bu çok önemli.